Allah'ın subhanehu ve teala ismi azamı var mıdır? Varsa nedir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiştir. Öncelikle ismi azam var mıdır ona bakalım. İki görüş var. Farklı görüşler var. Çok görüş var bu konuda. Cumhurun görüşü ismi azam olduğudur. Alimlerin bir kısmı ise Allah'ın ismi azamının olmadığı, hiçbir isminin başka bir ismine kıyaslanamayacağı, üstün tutulamayacağı görüşündeler. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Kainatta, Allah'ın yaratışında her bir şeyin en üstünü vardır. Her bir şeyde bir zirve vardır, birinci vardır. O yüzden Allah'ın ismi azamı vardır. Bu cumhurun görüşüdür. Racih olan görüş de Allah'ın ismi azamı olduğudur. Peki ismi azam, Allah'ın ismi azamı nedir? Hangisidir? Bu konuda alimler büyük bir ihtilaf etmiştir. 40'a yakın görüş var bu konuda alimlerden. İsmi azamın hangisi olduğu konusunda 40'a yakın görüş var alimlerden. Lakin bu ihtilaf çoğunlukla iki isim üzerindedir. Biz de bu iki ismi konuşacağız. Çoğunlukla bu ihtilaf iki isim üzerindedir. Birincisi Allah ismi. Birincisi Allah ismidir. Cumhurun görüşü aynı zamanda. Cumhur ulemaya göre Allah'ın ismi azamı gene Allah ismidir. El-Allah, el-İlah kelimesinden türemiş El-Allah ismidir. İkincisi, alimlerin çok önemli bir kısmı ise Allah'ın ismi azamının El-Hayyul Kayyum ismi olduğu görüşündeler. Racih olan görüş Allah'ın ismi azamının bir tane olmadığıdır. Allah'ın ismi azamı bir tane değildir. İsmi azam, fil bidaye, nitelikte ismi azam El-Allah, Allah ismidir. Cumhurun da dediği gibi Allah ismidir. Fil bidaye, nitelikte ismi azam Allah ismidir. Nicelikte ise fin nihaye, nicelikte ise Allah'ın ismi azamı El-Hayyul Kayyum'dur. Neden böyle? Neden ismi azam bir tane değildir? Çünkü Allah ismi bir isim isimdir. Sıfat özelliği yoktur. Bir isim isimdir. El-Hayyul Kayyum ismi ise sıfat isimdir. El-Hayy, El-Kayyum bunlar sıfattır. Sıfat isimdir. O yüzden bu ikisi birbiriyle karşılaştırılamaz. Bunların ikisi ayrı şeylerdir. Allah'ı övmek istediğinde Ya Allah, ey Allah'ım diye de övebilirsin. Ya Hayyul Kayyum, ey Hayyul Kayyum diye de övebilirsin. Bu ikisi de sahihtir. Lakin birisi Ya Allah diye övdüğünde, ey Allah'ım diye övdüğünde ismiyle övmüş olursun. Ya Hayyul Kayyum, ey Hayyul Kayyum diye övdüğünde ise Allah'ın sıfatlarıyla onu övmüş olursun. O yüzden bu ikisi karşılaştırılamaz.
O yüzden bu konuda racih olan görüş ismi azam bir tane değildir. Allah'ın ismi azamı bir tane değildir. Fil bidaye, nitelikte ismi azam Allah ismidir. Cumhurun da dediği gibi. Fin nihaye, nicelikte ise ismi azam alimlerin önemli bir kısmının dediği gibi El Hayyul Kayyum ismidir.